Arkadaşlar, bu OpenWeather sitesinden aldığım hava durumu E S P sıfır bir ile yaptığımı söylemiştim. Birinci videoda ayrıntıları zaten göreceksiniz. Bu videoda ise iki ayrı Arduino I D E ile çalıştırılan E S P dosyasını, program dosyasını göstereceğim. Bu iki ayrı dosya, birisi X M L olarak, birisi JSON olarak gelen dosyalar. Bu direkt olarak OpenWeatherMap sitesinden gelen bilgiyi, daha doğrusu oraya gönderdiğim isteğin karşılığında gelen bilgiyi ayrıştırıp seri monitör vasıtasıyla gösteriyor. Buradaki kütüphanelerimiz var. Bu iki kütüphaneyi library ekle kısmından şuradan library ekle E S P seksen iki altmış altıyı eklediğinizde zaten görebileceksiniz. E S P seksen iki altmış altı yüklendiğinde direkt olarak buradaki iki kütüphaneyi ekleyebiliyorsunuz, çalıştırabiliyorsunuz. Burada S S I D ve password'unuzu giriyorsunuz. Daha sonra ise o zaten eğer bağlantınız sağlanabilecek durumdaysa, e, modeminizde bir problem yoksa bağlantınızı sağlayıp o bilgileri internet üzerinden sizin için alıp geliyor ve ondan sonra da, e, burada ayrışımını yapıyor. Ayrışmasını, ayrışmasını yaptıktan sonra da direkt olarak seri monitöre yazıyor. Bu X M L kısmında ayır, ayırma işlemi JSON kütüphanesi gibi değil, kütüphanesi yok. O yüzden de iki tip ayırma var. Ayırma bir ve ayırma iki diye iki alt program var. Bu iki alt program index of ve substring kullanarak bunları alabiliyor. Ee, bu şekilde ise şöyle söyleyeyim. Birinci, yani gelen bilginin, e, birinci bulunduğu yerin numarasını alıyor. Karakter numarasının adedini alıyor. E, ondan sonra da bir sonraki karakterini, e, bulup iki karakter arasında şuradan, e, alıyor bilgiyi. İki bilinen karakter arasındaki bilgiyi aldıktan sonra direkt seri porta yazdırıyor. Burada gelen bilgi mesela burası için diyelim temp dört sıfır demişiz. Temp iki name, name isminde bir değişkeni bilgisini alması gerekiyor. Name ismindeki değişkeni bulup ondan sonra da buraya bilgisini alması için city kısmına yazdırıyor arkadaşlar. Burada ayırma bire gittiği zaman ilk önce name'i buluyor. Ondan sonra da bir sonraki, e, değişkenin, e, bulunduğu yeri buluyor. İkisinin arasındaki farkı ise text olarak burada substring'de alıyor. Ayırma işlemi çok kolay bir şekilde Neden iki tane derseniz bazılarında e, bazı farklılıklar oluşuyor. E, int durumuna getirmesi gerekiyor. Bu da şey e, mesela yirmi üç nokta yetmiş gibi. E, burada bir çevirim işlemi yapılması gerekiyor. O yüzden ayırma bir ve ayırma ikiye gidiyor. Normal değişken olarak aktaracaksak ayırma biri kullanıyoruz ama float değişkenler varsa bunu da burada ayırıyoruz arkadaşlar ayırma iki kısmında. Alması kolay, ayırması da kolay. Kütüphaneye gereksinim duymayan bir program. Şu anda E S P bu şekilde yüklendi ve çalışıyor arkadaşlar. Burada iki tane bilgi geliyor. En başa gelirsek eğer şunu kaydırmayı iptal edelim. Öncelikle bağlantı sağladım diye bakıyor. Bağlantı sağlandı ve ilk, ilk etapta Weather, e, OpenWeatherMap'teki bilgileri yazdırıyor buraya. Yazdırdıktan sonra yine date kısmını, yani buradaki e, tarih kısmını gidip burada alıp yazdırıyor. Onu da şöyle göstereyim. Void top kısmı burası. Birinci bölüm H T T P begin'le başlıyor. Birinci bölümü bitiriyor. Burada H T T P end bitti. Belli bir süre sonra ikinci bölüme geçiyor. İkinci bölümünde, bölümde de clock sade diye bir e, P H P dosyası var. Buradan da e, zamanı, anlık zamanı elde ediyor arkadaşlar. Yani birinci X M L dosyasından OpenWeatherMap'e gidiyor, istek yapıyor, gelen bilgiyi ayrıştırıyor. Arkasından belli bir süre bekleyip e, mikrobotik nokta com'daki e, clocksade P H P, e, daha doğrusu şu sitedeki clocksade P H P dosyasının üzerinden de tarih bilgisini alıyor arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi ilk önce bu işlemi yapıyor. Bütün bilgileri alıyor OpenWeatherMap'ten. Daha sonra da burada tarihini alıyor arkadaşlar. Buradaki bazı şeyler e, seri monitörün parazitlerinden, şundan bundan kaynaklanıyor ama normalde tabii ki gayet normal bir şekilde devam ettiği yerler daha fazla. İlk başlarda onu yapıyor. Ondan sonra da normal devam ediyor. Dediğim gibi önce OpenWeathermap çalışıyor. Ondan sonra da tarih çalışıyor. Bu şekilde X M L ayırma kütüphanesiz, kütüphanesiz Arduino programını, Arduino I D E programını e, siz e, dosyalar arasında bulacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde denemenizi yapabilirsiniz. Bunun bir de şu kısmı var. Kartın tanımlama kısmı. Generic E S P seksen iki modül diyoruz. Ondan sonra D I O kısmını işaretliyoruz. Şöyle bakarsanız D I O kısmını işaretle. Burada da bir megabaytlık e, bir kartım olduğunu bildiğim için siyahlar, daha doğrusu siyah olan E S P sıfır bir modülleri bir megabayttır. E, mavi olanlar beş yüz on ikiliktir. O yüzden ben siyah olan var. bir megabaytlık no S P F S Z diyorum. Burada bu kısımları Buradan seçiyorum ve ondan sonra da şu kısımda Only Sketch var. Eğer Wi-Fi özelliklerini değiştirecekseniz, yani e, S S I D ve şeyi değiştirecekseniz bir seferlik şuraya All Flash Content diyebilirsiniz ya da Sketch artı Wi-Fi Settings diyebilirsiniz. Ondan sonra artık bir kere yazdıktan sonra Wi-Fi bilgilerinizi bir kere yazdıktan sonra sadece Only Sketch demeniz yeterli. Sadece şuradaki programı yükler. Diğerleri zaten standart olarak hafızasında olduğu için bunu rahatlıkla programı çalıştırır arkadaşlar. Buradaki bir de E S P için tercihler kısmında var. Şuraya da E S P için bir JSON dosyasının linkini yazmamız gerekiyor. Bu bilgiler zaten mikrobotik nokta com'da Arduino ile E S P'yi programlamak diye bir yazım var. Orada ayrıntılarıyla gösteriliyor. Ben X M L kısmını bu şekilde ayıkladım. Ardından bunu kapatayım. Bir de JSON kısmı var. Yani JSON dizesi böyle bu şekilde geldiği zaman nasıl ayıklayabiliriz? Onda Arduino JSON kütüphanesi var. Kütüphane ile ayıklıyorum. Program neredeyse birbirinin aynı. Sadece ayıklama kısımları farklı. Ayıklama kısımlarında da gelen bilgiyi burada ayıklıyoruz JSON kütüphanesiyle. Ayıkladıktan sonra da burada yazdırıyoruz arkadaşlar. Buna bakalım şimdi. Bu E S P'ye yüklerken özellikle G P I O e, sıfır e, şaseye bağlanması lazım programlanabilmesi için. Benim şu anda şaseye bağlı vaziyette. Önce derledi. Şimdi yüklemeye geçiyor. Bu da yine aynı şekilde e, OpenWeatherMap'ten direkt olarak alıp işleyebilmek için buradaki A P I key'imizi metrik olarak yazdırmak istediğimizi ve T R olarak getirmek istediğimizi buraya belirttik. Şu anda şöyle göstereyim. Program ikisi de birbirinin neredeyse aynı. Dediğim gibi sadece ayırma kısımları farklı. Burada JSON kütüphanesinde ayırıyoruz. Çünkü bilgiler o şekilde geliyor. X M L olarak istersek de bir ön-, önceki programı kullanabiliriz arkadaşlar.
Evet, şimdi bağlantı sağlandı. Kendisi bağlantıyı sağlamaya çalışıyor. Evet, o da bağlandı. Bazıları dediğim gibi ilk anda yüz on beş bin iki yüzden dolayı belki de bu kısım problem yaratıyordur ara sıra. Evet. Şu anda normale döndü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada gelen bilgi şu şekilde JSON olarak geliyor. Biz de bu bilgiyi burada JSON kütüphanesini kullanarak ayıklıyoruz ve buradaki olan bilgileri şuraya yazdırıyoruz arkadaşlar. Bunlar örnek program olduğu için ben hepsini yazdırmadım. Bunlar örnek program. Siz bunu geliştirebilirsiniz, isterseniz kullanabilirsiniz bu şekilde. Ben P H P olan programları tercih ettim. P H P olarak kendi sistemdeki P H P dosyalarından bilgileri alıp getiriyor arkadaşlar. Ben bunlarla uğraşmak yerine bunları P H P dosyasının uğraşmasını istedim şu ayrım işlemleri için. Oradan direkt geldiği zaman ben de direkt olarak yazdırıyorum arkadaşlar. Ama bu programlar direkt OpenWeatherMap sitesinden alıyor arkadaşlar. O yüzden de gelen bilgileri direkt olarak burada ayrıştırıp görebilirsiniz. Şöyle yaparsak bir öncekinde hem saat hem bilgi geliyordu. Bunda öyle bir şey yok. Sadece OpenWeatherMap'ten gelen bilgileri yazdırıyoruz. O da örnek olsun diye bu şekilde yazdırıyoruz. Şurada en altta şurada on bin saniye, on bin milisaniye, on saniye yani bu şekilde bunu yazmamızın sebebi var. Çünkü OpenWeathermap e, bir dakikada altmış kez e, yani bir saniyede bir link e, istek yapılmasını izin veriyor. Daha hızlı bir şekilde istek yaparsanız e, sizi e, uyarıyor. Sonradan da hesabınızı bloke edebiliyor. O yüzden ben on saniyede bir bilgilerini almasını istedim. O yüzden de bir sıkıntı doğmuyor. Ama siz daha hızlı almaya kalkarsanız, devamlı arka arkaya almaya kalkarsanız e, sitede bloke edilecektir büyük bir ihtimalle hesabınız. Bunun da zaten gerek yok. Çünkü hava durumu her saniye değişmiyor. Her saniye değişmediği için dakikada, iki dakikada bir ya da yarım saatte bir gidip alması yeterli. O yüzden de bir sıkıntı doğmuyor arkadaşlar. Direkt OpenWeatherMap'ten bu şekilde bilgileri alabilirsiniz. Bir öncekinde daha ayrıntıları anlattım. Ee, internet sitesinde nasıl gözükecek onları da anlattım. Ama bunda da şu iki Arduino programını, e, daha doğrusu E S P programını, Arduino ide'de kullanılan E S P programını anlatmak istedim. Bu videoda da bunların çalışmasını gör, göreceksiniz ve e, kendi programlarınızı yazarken bazı şeylerin standart olduğunu da göreceksiniz. Mesela Şuradaki kısım standart. Siz hangi E S P programını yazarsanız yazın. Eğer burada bir client'la birleşme, daha doğrusu haberleşme söz konusuysa şu connecting olmak zorunda, password'ların bağlantı olmak zorunda. Şurası zaten temel ihtiyaçlar diyebilirim. Bağlanasıya kadar. Bağlandıktan sonra sadece bağlandı mı, yani bağlantı hala var mı diye bakıp ondan sonra da buradaki bilgilerle H T T P client'ı çalıştırıyor. Şimdi H T T P begin dediğimizde şunu buraya link olarak verdiğimizde hemen bunu işleme alıyor ve gönderdikten sonra şurada payload denilen bir değişkene aktarıyor. String değişkene aktarıyor. Yani şunun karşılığında gelen e, şuradaki JSON dizisi, şu JSON dizisi e, buraya payload'a aktarılıyor. Payload'a aktarıldıktan sonra da burada zaten onun e, ayrıştırmasını görüyorsunuz. Daha sonradan da e, JSON ayrıştırmasına göre burada bilgileri edinebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar örnek zaten. Bunları geliştirip bütün şuradaki gördüğünüz bilgilerin hepsini tek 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 alabilirsiniz arkadaşlar. Benim söyleyebileceklerim, anlatabileceklerim bu kadar. E, mikrobotik nokta com'da Arduino I D E ile e, E S P'nin nasıl programlanacağını gösteren ayrıntılı bir yazım var. Ondan da faydalanıp ilk defa E S P programlayacaksanız onu e, kullanabilirsiniz. Oradaki bilgilerle daha kolay, daha rahat bir şekilde programlayabilirsiniz arkadaşlar. Kolay gelsin.